Bursa Nilüfer'de geçtiğimiz sene yüz binler Cumhuriyet için yürüdü.
Anneanne!
Sevim anne, bak kimler geldi.
Anneciğim, iyi misin? Bak biz geldik.
Bu aralar biraz unutkanız.
Anneannesi bak, torunun senin için süslendi bugün. Sana 29 Ekim şiiri okuyacak. Hadi kızım.
En büyük gündür bugün. Türklüğe ündür bugün. Çakan süngüdür bugün. Yaşasın Cumhuriyet. Coştukça, coştukça,
Heyecan yaptı.
Coştukça.
Coştukça gönlüm coşar. Taştıkça sevgim taşar. Sevdikçe elbet yaşar. Yaşasın Cumhuriyet.
Anne, unutmamışsın.
Unutturamam seni hiçbir şey. Her yerde sen, her şeyde sen. Bilmem ki nasıl söylesem.
Cumhuriyet kaç kere ilan edildi bilir misiniz? Her kız çocuğu ilkokula başladığında Cumhuriyet bir kere daha ilan edildi. Her kadın sandık başına gittiğinde, her genç fikrini özgürce ifade ettiğinde, her fabrikamızda ürettiklerimiz hattan çıktığında, her hastalanan kendine bakacak bir doktor bulduğunda, her turist memleketimize hayran kaldığında, her milli sporcumuz marşımızı çaldırdığında, her bilim insanımızın başarısı bize en büyük mirasın ilim ve akıl olduğunu hatırlattığında, Cumhuriyet bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha ilan edildi. Biz bu milyonlarca kere ilan edilen Cumhuriyete aşığız.